Sana sığınıyorum bizi yaratan Rabbim. Sana sığınıyorum bizi yaratan Rabbim. Duyup işitiyorsun en güzel sözlerimi. Sana sığınıyorum bizi yaratan Rabbim. Çok vefasız olmaktan temizle gözlerimi. Sana sığınıyorum bizi yaratan Rabbim. Gizlimi açığımı bir tek sen biliyorsun. Bir sevaba karşılık çok günah siliyorsun. Aciz olan kuluna mutluluk diliyorsun. Sana sığınıyorum bizi yaratan Rabbim. Hiçbir ibret almayıp uykulara dalmışım. Yetimin garibanın günahını almışım. Yardımına muhtacım, zor durumda kalmışım. Sana sığınıyorum bizi yaratan Rabbim. Sana boynunu bükmüş çaresiz ve muhtacım. Bitkin hale düşmüşüm, gerçekten manen acım. Mahşer günü yardıma koşamaz anam bacım. Sana sığınıyorum bizi yaratan Rabbim. Zor geçen günlerimde saçı başımı yoldum. Yalnız sana güvendim ve sana teslim oldum. Katında fayda veren güzel sevginle doldum. Sana sığınıyorum bizi yaratan Rabbim. Hidayetin mümini etkiliyor derinden. Ol emrinle dünyayı kaldırırsın yerinden. Kulağımın, gözümün, dil ve kalbin şerrinden sana sığınıyorum bizi yaratan Rabbim. Gözün hainliğinden, karanlık her alandan, beladan, musibetten, bin bir türlü talandan, kutsal değerlerime kara leke çalandan sana sığınıyorum bizi yaratan Rabbim. Cimrilik, korkaklıktan, düşkün ihtiyarlıktan, ruhsal huzursuzluğa düşüren her darlıktan, beni İslam dininden saptıracak varlıktan sana sığınıyorum bizi yaratan Rabbim. Gerçeğe ters düşmekten, faydasız her ilimden, insanı doğru yoldan uzak eden bilimden, herhangi bir yalanı söyleyecek dilimden sana sığınıyorum bizi yaratan Rabbim. Gafletten, miskinlikten, kalpteki sıkıntıdan, elem, keder, acizlik, hiyanet, yıkıntıdan, Tahir'im der sağlıksız olan her çıkıntıdan sana sığınıyorum bizi yaratan Rabbim. Sana sığınıyorum bizi yaratan Rabbim.